Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittiba'ah ve erinel batile batilen verzukna ictinabeh. Vec'alna mimmen yestemi'unel kavle feyettebi'une ahseneh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah ve ufevvidu emri ilallah ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Değerli kardeşlerim, Nahl suresinin 27. ayetine kadar gelmiştik. Bugünkü dersimizde de inşallah 27. ayetten 34. ayete kadar ki sayfayı inşallah okuyacağız. Hatırlayacağınız üzere Nahl suresi müşriklerin Allah'a ortak koştukları şeylerin aslında anlamsız, boş bir şey olduğunu kanıtlamaya, Allah'ın birliğini, gücünü, kudretini ve insan oğlu üzerindeki nimetlerini göstermeye matuf bir sure. Bugünkü okuyacağımız sayfada müşrik olanların, Allah'ın dışında başka hesapları, hedefleri olanların, ki malumunuz şirk Hazreti Peygamber aleyhisselam ifadesiyle artık sizin yeniden şirke düşmenizden korkmuyorum. Ümit şeytan da zaten sizi eskisi gibi putlara taptırmak gibi bir düşünce içerisinde olmayacak. Çünkü o burada bu ümmetten müşriklik olarak vazgeçti. Ancak sizin gizli şirkinizden korkarım buyuruyor. Gizli şirk en önde geleni malum bildiğiniz gibi riyadır. Yani gösteriştir. Riya ihlasın zıddıdır. İhlas dini olup görünen veya görünmeyen her şeyi Allah'a tahsis etmek demektir. İhlas, Araplar yaban otunu ayırmaya derler. Mesela bir tarlada yaban otu da çıkar. Siz o yaban otunu koparırsınız. Çünkü o istenmeyen ottur ve asıl bu tarlanın, bağın, bostanın sebzesine, meyvesine de zarar veren bir şeydir. Onu çıkarmak, halas etmek. İhlas o demektir. Ve her insanın içinde de peygamber değilse, masum yani Allah Teala tarafından korunmuyor ise İhlas lazımdır çünkü insanın iç dünyası dünyaya meyleder. Nefsine meyleder. Ve başta işte insanın kendi nefsini tabulaştırması, putlaştırması. İşte nefsi derken kibir, ki burada en çok kibir üzerinde duruluyor. Küfre en yakın hastalıktır. Müşriklerin en temel vasfı kibirli olmalarıdır. Kibirli olan insan ise kimseyi ciddiye almaz. Kibirli olan insan ise kendi hoşuna gitmeyecek sözleri duymazdan gelir. Kulak ardı eder. Ama kibirli olmayan bir insan ise karşısındaki insanın doğru söylüyor olma ihtimalini dikkate alır. Önce iç dünyasında onu dinler. Hakikaten burada bir hakikat olabilir mi? Ben yanlış yaptım mı? Yapmış olabilir miyim diye düşünür. Onun için kibir hem ki insanın kendini benliğini sevmesi, yani egoizm, bencillik, eskilerin hodbin dedikleri kendini beğenme. Başka işte dünyayı sevmek, parayı pulu sevmek, makamı mevkiyi sevmek, şehvetin her türlüsüyle kadına, mala, başka şeye olan düşkünlüğüyle aslında çok kompleks bir başlıktır. Altında bir sürü şeyin olduğu bir üst başlıktır kibir. Onun için müşriklerin en temel vasfından Rabbimiz bahsediyor ve bugünkü okuyacağımız sayfada ise bu ihlaslı olmayan, muttaki olmayan, en çok muttaki kelimesini zaten göreceksiniz bu okuduğunuz sayfada ve önceki sayfalarda da hep bundan Rabbimiz bahsetti. Yani muttakiliğin zıddıdır aslında şirk, müşrik olmak. Müşrik olan muttaki asla olamaz. Onun için muttaki olmak için Allah'ın koyduğu sınırları gözetmek için bir insanın hiçbir zamanı, zemini gözetmemesi lazım. Şimdi deniz kenarına gittiğinde siz muttaki olmuyorsanız, burası ne de olsa deniz kenarı veya işte ne bileyim düğüne gittiğiniz zaman bu düğün yani olacak bu kadar diyorsanız veya ne bileyim yani ticarette, siyasette, ekonomide, askeri alanda, yani nerede sizin Allah'ın gücünü ve kudretini zayıf görüyor iseniz bu sizin takvanızdaki zafiyeti, Allah'ın uluhiyetini, vahdaniyetini ve bütün dünyayı, eşyayı tasallut eden, kontrol altında tutan o gücünü görmezden geldiğiniz anlamına gelir. Bir önceki dersimizde tabii 5-6 ayet ayınla başladığı için o sayfanın tam ortası, bugünkü dersimizin de aslında paragrafı. Onun için şöyle bir önceki sayfanın ayınla başlayan kısmını şöyle tekrar hatırlamak gerekirse, Rabbimiz müşriklerin işte şirkine, işte bu ihlassız insanların belki haline vurgu yaparak İlahukum ilahun vahid. Sizin ilahınız birdir. Nefsinizde ilah edinmeyin. Hiçbir şeyi Allah'ı sever gibi sevmeyin. Onun için hiçbir şeyi Allah için feda ettiğiniz gibi hiçbir şeyi ona feda etmeyin. Çünkü sizin ilahınız birdir.
Ki فَالَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ قُلُوبُهُمْ مُنْكِرَةٌ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ. İşte burada da yine Rabbimiz buyuruyor. Onların kibirli gönülleri münkirdir ve kibirlidirler. Kibirli oldukları için de ahireti kabul etmezler. Ahireti kabul etmemelerinin sebebi teolojik düşüncelerine aykırı olduğundan değil. Şimdiye kadar hiç duymadıkları bir şey de ondan. Mesela müşriye sen desen ki Allah vardır. Var. Men halakas semavati vel ard. Kalullah. Hiç sorun yok. Allah'ın melekleri var. Hatta kız deseler de Allah meleklerini inkar etmiyorlar. Allah'ın sıfatlarıyla alakalı, namazla alakalı, oruçla alakalı, Kabe'yi tavafla alakalı bir sürü şey zaten müşriklerde var. Müşrikler yeni bir şey duyduklarında yanaşmıyorlar. Aynı şeyi söyleseniz hiçbir sorun olmayacak. Onun için Hazreti Peygamber çıktı ve dedi ki Allah sizi yoktan var edecek. Onlar da dediler ki işte malum Yasin suresinde geçtiği gibi. Yani biz çürümüş ve toz haline gelmiş izamen ve hiye ramim, böyle toz olmuş bir kemik olduktan, üzerinden binlerce yıl geçtikten sonra mı Allah bizi yeniden diriltecek? Acaba hiç öyle iş mi olur? Şaşkınlık verecek, taaccüp edilecek bir şeydir bu deyip bunu yanaşmadılar. Yoksa kendi mevcut teolojik düşüncelerine aykırı bir şey olduğu için değil, yeni bir şeyi kabule yanaşmadıkları içindir. Bunun da en temel sebebi nedir? Rabbimiz buyuruyor ki onlar vahum mustekbirun. Ve Allah onların gizlediklerini de bilir, ilan ettiklerini de bilir. Ve Allah müstekbir olan, kibirli olan, tekebbür eden hiç kimseyi sevmez. Ve onlara denildiğinde Allah size ne indirdi? Derler ki ya işte daha öncekilerin sözlerini indirdi. Hikaye, masal. Yani böyle saçma şeyler mi olur? Haşa derler. Niçin böyle derler? Çünkü kibirlerinden dolayı bu hakikat olma ihtimali olan sözü tamamen iç dünyalarından uzak tuttukları için. Bundan dolayı da لِيَحْمِلُوا اَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kıyamet gününde tam anlamıyla bütün günahlarını, veballerini, sorumluluklarını üstlenirler. Ve min evzârillezîne yudillînehum biğayri ilm. Ve ilimsiz, cahil, burada ister ellezine'ye atfedin, isterse bunu yapan kişiye atfedin. Yani o münkir olup insanların önüne geçen, insanları kandıran kişiyi kastediyor olsun. Fark etmez. İkinci anlam daha kuvvetli görülmüş. Bilgisizce ve cahilce kendi haddini bilmeden, hakikati görmeden başkalarını saptırdığı kişilerin de vebalini üstlenir. Elâ sâ'e mâ yezirûn.
Ne büyük bir vebal, ne büyük bir sorumluluktur, ne kötü bir sorumluluktur üstlendiği sorumluluk. Kad mekarallezine min kablihim. Bu bir hesaptır, tuzaktır. Daha öncekiler de, onlardan öncekiler de aynı tuzağı yapmışlardı. Fakat fe'etallahu bunyanahum minel kavaidi. Allah onların binalarının altından, temelinden tuttu, yakaladı da feharra aleyhimus sakfu min fevkihim ve tavanlarını tepelerine geçirdi. Ve atahumul azabu min haythu la yeş'urun. Ve hiç hesap etmedikleri bir zamanda, bir yerde, bir mekanda Allah onları azaba düçar kıldı. Niçin? Çünkü onlar hakikati görmezden geldiler veya kendince hesap yaptılar. İşte tam burada Rabbimiz artık onların ahiret, tam ölüm anı ve ondan sonraki zamanlarını da bakın bizlere nasıl haber veriyor. Estaizu billah. Bismillah. Thumma yevmel kıyameti. Dünyada işte helak oldular, acı bir ölümle perişan oldular, rezil rüsvay oldular. Fakat thumma yevmel kıyameti. Sonra da kıyamet günü geldi. O kıyamet gününde yuhzihim, Allah onları rezil etti. Ve yekulu, bizzat Allah, o rezil eden Allah hesap sorarak dedi ki, yekulu, yani Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, eyne şurekâi, şurekâiyellezîne diye geçiyor. Eyne şurekâi, nerede benim ortaklarım? Nerede bana isnat ettiğiniz, benim gibi güçlü olduğunu düşündüğünüz, benim kadar sevilmeye layık, benim kadar malınızı, canınızı, her şeyinizi, belki bütün dostlarınızı, her şeyinizi feda etmek için değer atfettiğiniz, nerede benim ortaklarım? اَلَّذ۪ينَ كُنْتُمْ تُشَاقُّونَ ف۪يهِمْ. Öyle ki o ortaklar, اَلَّذ۪ينَ كُنْتُمْ تُشَاقُّونَ ف۪يهِمْ. Onun için şakka aslında Arapçada parçalamak demek. Mesela inşikak-ı kamer, duymuşsunuz malum. Şakkal kamer, yarmak demek. Parçalamak demek, bölmek demek. Mesela Araplar daireler küçük küçük bölündüğü için daireye şukka diyor mesela. Diyor ki bu küçük bölünmüştür, şukka. Meşakkat de insanı böldüğü için, parçaladığı için, iç dünyasını daralttığı için meşakkat kelimesi kullanılır. Aynı kökten şakkadan geliyor. Aslında şakka parçalamak demek. Burada Rabbimiz buyuruyor ki kuntum tuşakkune fihim. Kendileri için, o putlardan bahsediyor. Allah'a ortak koşulan, Allah gibi sevilen şeylerden bahsediyor. Kendileri için parçaladığınız, mesela Elmalılı Hamdi merhum öyle diyor. Haklarında ayrılık çıkardığınız, çekiştiğiniz, insanları böldüğünüz, parçaladığınız o şeyler nerede diye Allah sorar.
Yani bu kadar mı insan en yakınlarını, dostlarını, bütün düzenini, insani ilişkilerini bölecek, parçalayacak şekilde? Mesela kendi nefsim için söyleyelim. Yani dünya malı için kardeşinize düşmansanız, ananıza babanıza düşmansanız, komşunuza düşmansanız, işte Rabbimiz diyecek ki kendisi için bölüp parçaladığınız, insanları tefrikaya düşürdüğünüz veya uzaklaştırdığınız, nerede o malınız, o sevdiğiniz, taparcasına Allah gibi sevdiğiniz şeyler? قَالَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ. İşte ilim sahipleri diyecekler ki, kimdir bu ilim sahipleri? İlim sahibi başta melekler, ikincisi Allah'ın ilim sahibi kullarıdır. Kur'an-ı Kerim'de de, hadis-i şeriflerde de Hazreti Peygamber Rabbimiz alimlere özel bir değer atfetmiş. Allah, melekler ve alimler şahittir diyerek Allah alimleri insanların üstünde görmüş. Ve el ulema verasetul enbiya buyurmuş. Alimler gerçek ilim sahipleri, tabi el ulema, eliflamlı, yoksa televizyona çıkan, işte izlediniz mi 2 gün önce horoz dövüşü yapan profesörleri? İşte gerçi birisi profesör değil ama karşı taraf da ilahiyatçı değil. İlginç, adam din felsefecisi çıktı orada lüzumsuz bu kadar insanın zihin dünyasını parçalayacak, bölecek ve kesinlikle Allah rızası güdülmediği aşikar. Adam deve sidiğiyle gelmiş programa. Diyor ki sen çok hadisi seviyorsun, bak deve sidiğini iç diyor senin peygamberin, al iç bakalım diyor. Yani şimdi bu hakkaniyat üzerine düşünsene milyonlarca insan, bir de reklamlarını da yaptılar. Hala günlerdir bu konuşuluyor. Habertürk'te yayınlandı. Ebu Bekir Sifil'le bu Caner Taslaman mıdır? Neyse bu adam. Şimdi düşünsenize milyonlarca insan izliyor. Ateistinden komünistine kadar ve dinin en zayıf görülebilecek. Yani hadisler bağlamında da birçok alimin asla kabul. Mesela bu idrarla ilgili Hazreti Peygamber'in bir hadisini esas alarak Ebu Hanife diyor ki İyyâkum minel bevl. Bevlin tamamından sakının. İmam-ı Azam İyyâkum minel bevl hadisinden dolayı diyor ki bu hadis daha önce bize gelmiş olan bu deve sidiğiyle ilgili rivayetlerin tamamının mülga olduğunu söylüyor. Şimdi siz İmam-ı Azam ve birçok sahabe ve daha sonraki insan, ulema, fukaha bu hadisin sahih olmadığını veya sahihse bile hükmünün mülga olduğunu söylüyor. Sen ise alıyorsun bir deve sidiğini televizyona getiriyorsun ve diyorsun ki al o zaman iç bakalım. Şimdi burada rahmani bir düşünce olmadığı aşikar. Adam zaten ilahiyatçı da değil. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde din felsefecisi. Arapça bilmiyor, usul bilmiyor, hadis bilmiyor, hiçbir şey bilmiyor ve çıkıyor. Maalesef bunun da çıkmasına sebep olan, yani buradan açıkça söylüyorum, bu yayınların internette de dolaştığını bilmeme rağmen söylüyorum. Burada maalesef bunların vebalini Allah dünyada da ve ahirette de onların omuzlarına yükleyecektir. İşte Abdülaziz Bayındır, İşte Mustafa İslamoğlu, işte Bayraktar Bayraklı, bunların bir kısmıyla biz başka vesilelerle karşılaşsak bile ben bunu açıkça söylemek zorundayım. Artık rahmani bir düşünceden, bu İslam'ın doğru anlaşılması ve yaşanması düşüncesinden kopmuş, tamamen nefsani mücadeleye girmiş bu insanlardan cesaret bularak bu adamlar çıkıp konuşuyorlar. Çünkü sürekli onların programlarında, sürekli onların kafa salladı. Bak ben konuşuyorum, bir İslam hukukçusu, bir profesör kafasını sallıyor. İşte bir sürü takipçisi olan birisi kafasını sallıyor. Evet hocam haklısın diyor. Şimdi bu adamları bu noktaya getiren maalesef firasetsiz insanlar, adı profesör bilmem ne olursa olsun. Onun için Allah'tan hakkıyla alimler korkan, değil mi? İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil el ulema, min ibâdihi el ulema. Elif lamlı, yani sadece bilmek değil, Allah rızasını da gözeten irfan sahibi insan. Hocam ilim sahibi yok, ilim yok ama irfan var. O da olmuyor. O da olmuyor. İlim de olacak. Çünkü Hazreti Peygamber buyuruyor ki, benim diyor, bakın benim diyor, diğer peygamberlere üstünlüğüm gibi alimlerin alim olmayanlara üstünlüğü vardır diyor. Onun için ilim sahibi olacak. İlim sahibi olmak tabii ki yeterli olmasa da ilim sahibi olmayan, elifi gördüğünde mertek zanneden adamlar şu an mesela Türkiye'de de dünyada da müntesip olan adam var. Adam Esselamun Aleyküm diyor. Esselamun Aleyküm diyor. Yani Kur'an'ı ve bu adam Kur'an tercüme etmiş. İnternette Kur'an tercümeleri olan bir adam. Esselamun Aleyküm diyen bir adam Arapçanın ağasından haberi yok demektir. Başında elif lam olan bir kelimenin sonunun tenvini olmayacağını bir İmam Hatip çocuğu bilebilir. Şimdi bu adamın binlerce, belki yüz binlerce bilemiyorum, belki de daha fazla mensubu, müntesibi var. Niçin var? Çünkü ona uyanlar da ondan çok daha ilimden uzak, irfandan uzak, hakikatten uzak. Onun için dininizi, diyanetinizi teslim edeceğiniz insanları araştırmak zorundasınız. Bu adam çıkıyor diyor ki ben diyor Resul Nebiyim diyor. Bana frekanslardan vahiy geliyor diyor. Öbürü de diyor ki doğrusun sen diyor. Ben sana saddaktu, teslim oldum diyor. Şimdi bu tabii ki cahilce yaptığı şeyin bedelini ödeyecektir ki Rabbimiz bakın bununla ilgili cehaletin de kurtarmayacağını nasıl buyuruyor. Kâlellezîne ûtul ilme, ilim sahibi olanlar ki Allah alimleri ahirette şahit olarak tutacaktır. İnnel hizyel yevme, işte bugün rezillik vardır bunlara.
وَالسُّوءَ عَلَى الْكَافِرِينَ. Ve kafirlere kötülük, yaşanabilecek en kötü şeyler vardır. Rüsvaylık ve rezillik vardır. اَلَّذ۪ينَ يَتَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ ظَالِمِي أَنْفُسِهِمْ. Bu bile bile kibirinden, istikbarından dolayı imana yanaşmayan, hakikati görmeyen, işte nefsinin kulu ve kölesi olan ve farkında olmadan kendine de zulmetmiş olan, zalimi enfusihim o demek, kendisine zulmedenlerin melekler ruhlarını alır. Teteveffa, vefat ettirir, ruhlarını alır melekler. Ve elkavus seleme. Onlar ise o melek geldiğinde, Azrail aleyhisselam geldiğinde ruhunu kabzetmek için onlar boyunlarını bükerler. Ve elkav esseleme. Teslim olurlar. Derler ki ma kunne na'melu min su. Biz hiçbir kötülük yapmadık ki. Yani biz tamam müşriktik, şuna baktık ama biz iyi niyetliydik. Biz bilgisizce bunu yaptık. Biz bile bile yapmadık. Bize böyle söylendi. Biz de buna inandık. Ma kunne na'melu min su. Biz hiçbir kötülük yapmadık derler ve boyunlarını bükerler. Kim Azrail aleyhisselama diklenebilir? Kim ona karşı koyabilir? Bela. Rabbimiz de buyuruyor ki hayır, dediğiniz gibi değil. İnna Allaha alimun bima kuntum ta'melun. Allah sizin yapıp ettiğiniz her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilmektedir. Alimdir. Fedhulu ebvabe cehenneme halidine fiha. Ebediyen kalacağınız o cehennemin kapılarından girin. Fele bi'se mesvel mütekebbirin. Şu mütekebbir olan, o kibirli, kendini çok büyük gören, ona buna hakaret eden, karşısındakini hemen tahkir eden, küçük gören ki bu bir insanı başka kendinden küçük görmek günah olarak kendine yeter. Mütekebbir olanların hali ne kötüdür. وَقِيلَ لِلَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. Muttakilere gelince o müşrik ve müstekbirlerin aksi olan, Allah'tan korkan, sesinde, sözünde, davranışında, insan ilişkilerinde, her yapıp ettiğinde Allah'ın sınırını gözeten, yanlış yapmaktan, bir kulun hakkını rencide etmekten, incitmekten, ahirete kul hakkıyla gitmekten korkanlar, onlara denilecek ki مَاذَا أَنْزَلَ رَبُّكُمْ. Rabbiniz size ne indirdi? قَالُوا خَيْرًا. Onlar diyecek ki Rabbimiz bize hayır indirdi elhamdülillah. Biz iman ettik, güzel şeyler yaptık. Ruhumuzu melekler güzelce aldı. Her şeyle güzel bir akıbetle, hayırla karşılaştık. قَالُوا خَيْرًا, hayır indirdi. لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا ف۪ي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً. O zaman dünya hayatında güzellik yapanlara güzellik vardır. Kim dünyada güzellik yapmışsa, iyilik yapmışsa, Allah rızası için bir şeyler yapmışsa ona iyilik vardır. وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ. Fakat ahirete gelince orada verilecekler daha hayırlıdır. Hayır kelimesi ismi taftildir. Aynı şer Hayrun ve şerrun gibi. Yani daha hayırlıdır. Dünyada ne verilebilir bir adama? İşte güzel, huzurlu, mutlu bir hayat, mal, mülk, güzel bir ölüm, itibar, şeref, haysiyet. Ama ahiretteki ondan çok daha hayırlıdır. Ve vele ni'me darul muttakin. İşte muttakilerin darı, gidecekleri yer, ahiret yurdu ne güzeldir, ne tatlıdır. Ki cennetu adnin yedhuluneha, onların gireceği cennet adn cennetleridir. Öyle ki bu cennetler tecri min tahtihel enharu lehum fiha ma yeşâ. Altından, zemininden ırmaklar akar, çeşit çeşit ırmaklar ve orada fiha ma yeşâ, ne istiyorsa arzuları, ne arzuluyorsa. Yani dünyada Allah'ım ben canım içki çekti, Allah korusun. Ben içki içmedim sırf cennet için. Al sana çeşit çeşit şaraplar. Ben kadın çekti ama zinadan korktum. Gözümü, kalbimi, elimi zinadan uzak tuttum. Al sana çeşit çeşit cariyeler. Oranın işte hurileri, ilmanları. Çeşit çeşit saraylar, binekler, ne istiyorsanız. Lehum fiha ma yeşâ. Her istediğiniz. Kedalike yeczillahul muttakin. İşte Allah muttaki olan, Allah'ın hukukunu gözeterek hayatı yaşayan, ölçülü hayatı yaşayanların mükafatını böyle verir. Ellezine yeteveffahumul melâiketu tayyibin. Onlara Allah'ın melekleri güzel bir şekilde pırıl pırıl maneviyat üzere, tayyip kelimesi temizlik üzeredir aslında, temizlik demektir. Tayyibin en güzel şekliyle Allah onların melekler onların ruhlarını alır. Mesela Elmalılı nasıl tercüme etmiş? Güzel güzel demiş. Mesela güzel güzel onların ruhlarını alır. Yekulûne selamun aleykum, ve melekler onlara der ki size selam olsun. Udhulul cenne bima kuntum ta'melun. Dünyada yapıp ettiğiniz şu güzel şeylerden, kalbi seliminizden dolayı girin cennete. Hel yanzurune illa en te'tiyehumul melâiketu. Onlar sadece şunu mu bekliyorlar, şunu mu istiyorlar? En te'tiyehumul melâike. Melekler onlara gelsin, gözlerinin önünde görünsün. Ev ye'tiye emru rabbik. Yoksa Rabbinin emri, o azap, o peygamberlerin vaat ettiği, vaid ettiği, tehdit ettiği o şeyi mi bekliyorlar? Kezalike fealellezine min kablihim. Daha öncekiler de aynısını yaptılar. Hakikati görmek istemediler. Melekler nerede dediler. Hadi söyle bakalım, getir bakalım o azabı dediler. وَمَا ظَلَمَهُمُ اللّٰهُ. Allah onlara zulmetmedi. وَلَاكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Fakat onlar kendilerine zulmettiler.
Kendilerine yazık ettiler. De فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا ve yapıp ettikleri o kötülüklerin karşılığını, seyyiyenin karşılığını buldular. فَأَصَابَهُمْ kötülükler karşılarına çıktı. وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ alay ettikleri, görmezden geldikleri, böyle de iş mi olur deyip de küçümsedikleri o bela, o musibet, o elim, azap etrafını kuşatıverdi. وَحَاقَ بِهِمْ haka etrafını kuşatıverdi diyor. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eyle. Dünyada muttakilerle birlikte yaşayıp muttakilerle ölebilmeyi nasip eylesin. Rabbimiz doğruyu ve hakikati söylemiştir. Sadakallahu.